Babamı gördün, aşık oldun.
Senin gözünün içine bakmadım.
Sizinki görücü değil, aşkla.
Aşkla. Babam askerden geldi. Biz tabii okul arkadaşıyız bu arada da. Ben büyüdüm. Genç kız oldum. Akrabamızın nişanı vardı. Da ben babanı gördüm. O da beni gördü. İlk kez. Yıllar sonra nişanda çay tepsisi vardı. Düştü yere.
Heyecanlandı mı seni görünce?
Heyecanlanmaz mı? Tepsi düştü diyorum sana elinden. Nişan bitti. Oradan çıktık. Demiş ki baban, dönüp demiş pencereden ben bakarsam bunun arkasından, bu kız da geriye bakarsa demiş, geriye bakmayacak kız demiş. Ben de dönüp hiç arkama bakmadım. İçimden dedim ki bu beni severse nasıl olsa arar bulur. Sen beni seviyorsan aileni al, beni iste. Ablasını almış, yengesini almış, eniştesini almış. Annem çarşıdan, pazardan geldi. Bunlar kim dedi. Anne bilmiyorum dedi. Sizin oğlunuz işte mi diye sordu. İmtihana girdi, maliye imtihanına kazana. İşe girsin, öyle geleyim buraya. İşe girmeden buraya gelmeyin dedi. 6 ay geçti bu arada. İşe girdi. Ben de sevdim babanı. Benim abim de beni başkasına verecekti. Cumartesi beni istemeye geliyorlar. Sen takarsan evlenmem dedi. Ne yapacağız dedi. Kaçacaksın dedi bana. Ben kaçamam, annemin şerefi var dedim. Ben ailem o duruma ömür boyu ayrılırız dedi. Birbirimizi göremeyiz dedi. Her şeyi göze aldım. Sevdiğimi kimseye yar etmem dedim. Ben köye eve kadar gittim. O da ertesi gün akşam geldi. Hayat orada başladı. Sonra düğünümüz oldu. Safranbolu'ya gelin geldim ben.